Murat Alan, 65 yıllık hayalimize engel olamayacaksınız. Geçen hafta peş peşe başlayan orman yangınları ve Suriyeli mültecilere yönelik provokasyon akıllara Menderes döneminde yaşanan 6-7 Eylül olaylarını getiriyor. Yıl 1955, Demokrat Parti iktidarda. Başbakan Adnan Menderes'i devirmek isteyen ABD tarafından dizayn edilen asker ve sivillerden oluşan gruplar harıl harıl çalışıyor. Çünkü Menderes, ABD'nin dayattığı politikadan uzaklaşmak istiyor. İngiltere, İran, Rusya ve diğer ülkelerle de temas halinde. 15 Temmuz darbesi esnasında gücünü çek ettiğimiz ezan-ı Muhammedi aslına döndürülmüş. CHP'nin Türkçe ezan zulmünün sonlandırılmasının üzerinden henüz 5 sene geçmiş. Kulislerde Ayasofya'nın durumu konuşuluyor, mektup alışverişleri falan var. Tıpkı bugün olduğu gibi sürekli yalan manşetler atan bir medya, o yalanları geliştirip halka nefret tohumları aşılayan muhalefet iş başında. Ayasofya'yı ibadete açarsak Batı kudurur, iç dinamikler çok rahatsız olur diyen monşer takımının telkinleri var. Ve bu kişiler tıpkı bugünkü torunları gibi varlıklarını 2000 yıllık devlet geleneğine, 3500 yıllık millet olma bilincine değil de adını İsviçre'nin bir şehri olan Lozan'dan alan anlaşmaya dayandırıyorlar. Neyse, bu ayrı bir tartışmanın konusu. Ve 6-7 Eylül hadisesi peydahlanıyor. 15 kişi hayatını kaybediyor, 4214 ev, 1004 iş yeri, 73 kilise, 1 sinagog, 2 manastır, 26 okulla aralarında fabrika, otel, bar gibi yerlerin bulunduğu 5317 mekan saldırıya uğruyor. Sonuç, tam da cuntacıların istediği gibi sıkı yönetim ilan ediliyor, darbecilerin hareket alanı genişliyor, Menderes hükümeti uluslararası alanda yalnızlaşıyor. CHP ve medyası bu olayların sorumlusu Menderes hükümetinin sorumsuzluğudur yaygarasına başlıyor. Peki sorumlu kim? 6-7 Eylül olaylarının olduğu sırada Seferberlik Tetkik Kurulu'nda görevli olan 1988-1990 yılları arasında MGK Genel Sekreterliği yapan Sabri Yirmibeşoğlu, gazeteci Fatih Güllapoğlu'na verdiği röportajda şöyle söylüyor. 6-7 Eylül'de bir özel harp işidir. Muhteşem bir örgütlenmeydi, amacına da ulaştı. Şu yukarıda saydıklarımızın hepsi Adnan Menderes'e yönelik darbe için bir araç olarak kullanıldı. Ama darbenin asıl nedeni farklıydı. 1955 yılında atom enerjisinin barışçıl amaçlarla kullanılması amacıyla toplanan 1. Cenevre Konferansı'ndan sonra Menderes hükümeti harekete geçti. 1956 yılında Başbakanlığa bağlı bir atom enerjisi komisyonu kuruldu. 1957'de Atom Enerjisi Ajansı'nın üyesi olduk. Ve büyük bir hızla Küçükçekmece Gölü kıyısında 1 megawattlık güç üretecek mini bir nükleer santral kurulmasına ve bu santralde deneyler yapılmasına karar verildi. İşte Menderes'in ipini çeken olay budur. Menderes'in darbeyle devrilmesi ve idam edilmesiyle Türkiye'nin nükleer macerasına gem vuruldu.
Rahmetli Özal aynı hayali kurdu, o da şüpheli bir ölümle saf dışı bırakılınca nükleer çalışmalar askıya alındı. Ve şimdi aynı oyun Türkiye'ye iki nükleer santral kazandırmak isteyen Başkan Erdoğan ve AK Parti hükümetine karşı oynanıyor. Önceki gece Altındağ'da girişilen provokasyon 6-7 Eylül olayları benzeri bir çalışmadır. Hatay-Muğla hattında birbiri ardına başlayan birçoğu eş zamanlı orman yangınları da Sabri 25oğlu'nun deyimiyle o muhteşem örgütlenmenin güncel versiyonudur. Doğal ya da doğal olmayan her türlü kaotik olayı kullanıyorlar. Yangınlarda özellikle dikkat edilmesi gereken bir husus var. Kemerköy ve Yeniköy termik santrallerinin yakınında eş zamanlı başlayan yangınlar, alevler bu iki santrale yaklaşınca muhteşem örgütlenmenin medya kolu harekete geçti. Radyoaktif sızıntı olur mu şeklinde haberler yapıldı. Ulan manyak mısınız? Elektrik üretiminde kömür kullanan bir santralde neyin radyasyonundan bahsediyorsunuz siz? Bu yalanın cehaletle alakası yoktu. Allah korusun alevler santrale ulaşmış, santral yanmış olsaydı Batı ülkeleri ve içerideki fonlu hainler Akkuyu nükleer santralini gündeme getirecekti. Türkiye'de ciddi güvenlik zafiyeti var, Akkuyu kapatılsın diyeceklerdi. Devletimiz bütün gücüyle o noktaya odaklandı ve yangın söndürüldü. Ama artık gözümüzü dört açmalıyız, hata lüksümüz yok. Hedefleri belli, ne pahasına olursa olsun Başkan Erdoğan'ı indirmek. Bize düşense 65 yıllık rüyamızı nihayete erdirmek adına her türlü kaygıyı ve kırgınlığı bir kenara bırakıp Başkan Erdoğan'ın etrafında kenetlenmek. Selametle. Murat Alan.
Yusuf Kaplan. Uzun soluklu kalıcı bir göçmen stratejisi geliştirilmezse Türkiye felakete sürüklenir. Batılılar bütün kıtaları işgal ettiler. Bütün kültürleri yağmaladılar ve bütün kıtalardan milyonlarca insanı köle olarak getirdiler kendi ülkelerine. Gettolara hapsettiler köle olarak getirdiklerini. Sonra postkolonyal süreçte işçi köleler akın etmeye başladı batılı kentlere. Batılıların cehennem kentleri dersi olmalı bize. Batılı başkentler ikiye bölündü. Yerliler ve göçmenler olarak iki ayrı nüfus kendi dünyalarında yaşamaya başladılar. Birbirlerine öfke ve nefretle dolarak ve bakarak. Göçmenler kentlerde de bir göç yaşadılar. Varoşlara kaçtılar. Kentin çeperlerine gettolar inşa ettiler varoşlarda. Kentler ikiye bölünmüştü. İç savaş için her şey hazırdı. Hükümetlerin çözümleri yoktu. Umurlarında da değildi doğrusu. Irkçı politikaları bizzat hükümetlerin kendileri geliştiriyor, uygulayamadıklarını da ya istihbarat örgütlerini harekete geçirip provokatif olaylar patlatarak ya da faşist hareketleri el altından kışkırtarak uyguluyorlardı. Bu kadar iğrençti bu batılılar. Uygar barbarlar. Batılı modern metropolis mezarlıkları andırıyordu.
Kentin içi, varoşları, dışı ve zamanla her yeri ise savaş alanını. Batılı emperyalistler sömürgecilik dönemlerinden kalan zenginliklerini borçlu oldukları göçmenlere insanlık dışı ve vahşice muameleler yapmaktan geri durmadılar. Göçmenlere uygulanan vandalizm biçimleri, göçmenlerin de vandalizm biçimleri geliştirmelerine yol açtı. Batılı kentler cehenneme döndü, hayalet kentlere dönüştü, zaman zaman alev alev yanan. Türkiye'nin şehirleri cehennem şehirlere dönmesin. Biz sömürgeci olmadık. Bizim göçmenlerimiz, azınlıklarımız baş tacı edildi her zaman. Biz merhamet medeniyetinin çocuklarıydık çünkü. Kalbimiz vardı bizim. Hakikatin kalbi, kalbin hakikatini yaşar ve yaşatırdı her daim herkese bizde. O yüzden devletin en kilit mevkilerini azınlıklara, göçmenlere vermekte tereddüt etmedik bile. Bu kadar temiz, dünyaya örnek ve model olarak sunacağımız enfes bir tarihimiz olmasına rağmen Türkiye'nin büyük şehirlerinin batılı cehennem kentlerine dönüştürülmek istenmesi kabul edilemez. Bizde de bir göçmen sorunu oluşmaya başladı. Eğer güçlü, köklü ve kalıcı önlemler alamazsak bizim şehirlerimiz de cehenneme dönebilir, Allah muhafaza. Ankara Altındağ'da yaşananlar halledilemeyen, ertelenen göçmen sorununun ülkeyi nasıl bir iç savaş ortamına sürükleyeceğinin habercisidir. İşte bu ürperticidir, korkutucu, tedirgin edici. Suriye kökenli biriyle bir pazar kavgası sırasında genç bir Türk kardeşimiz öldürülüyor. Suriyelilerle Altındağ'da yaşayan gençler arasındaki bu kavga büyüyor. Olay akşama doğru kontrolden çıkıyor, Suriyelilere, evlerine, iş yerlerine, arabalarına, çocuklarına saldırıya dönüşüyor. Böyle bir davranış, batılı aşağılık faşistlere özgü bir davranıştır. Merhametin ve adaletin zirvesi Osmanlı'nın çocukları bu kadar düşemezler. Türkiye'yi Türk-Kürt geriliminden sonra mülteci yerli çatışmasına sürüklüyorlar. Suç şahsidir. Kimse kendini devlet yerine koymaya kalkışamaz. Bu ülkeyi felakete sürükler, Allah korusun. Altındağ'da yaşanan iç savaş provası gibi. Gladio operasyonu mu bu Altındağ'da yaşananlar? Devlet bu olayı bütün yönleriyle mercek altına almalı. Bütün bunların üstüne bir de Afganistan'dan gelen kontrolsüz bir sığınmacı akını var. Burada da stratejik akıl eksikliği söz konusu. Sığınmacıların ülkeye kolayca girebilmeleri büyük sorun. İran mı girdiriyor? Konu kangrene dönüşmeden makul, acil çözümler üretilmeli. Merhamet, adalet ve asalet. Biz Osmanlı'nın, Selçuklu'nun çocuklarıyız. Farklılıklarla, farklı kültürlerle, inançlarla yaşayamayan bir toplum değiliz. Farklı kültürlere, inançlara mensup toplumlarla barış içinde, sulh ve selamet düzeni içinde, adalet ve hakkaniyet ilkeleri çerçevesinde nasıl yaşanabileceğini bütün dünyaya gösterebilmiş tek medeniyetin çocuklarıyız. Şu an Türkiye, bizim tarihimizde yaşamadığımız bir sorunla karşı karşıya. Mülteci sorunu, göçmen, mülteci, sığınmacı kavramları arasındaki farklılık bu bağlamda tali bir mesele. Şu an mülteci sorunu kartopu gibi büyüyen, kontrolden çıkma istidadı gösteren tehlikeli bir boyut kazanmaya başladı. İran sınırına Afgan sığınmacılar hücum etti, ediyor hala. Duvar örülüyor sınırımıza. Tuhaf geldi bana bu.
Biz mazlumlara duvar ören değil, kucak açan bir medeniyetin çocuklarıyız. O yüzden çöküş asrında bile Ahmet Cevdet Paşa Osmanlı'yı, Osmanlı insanlığın son adasıdır diye görüyordu. Aynı şekilde ben denizde bizim ülkemizi öyle görüyorum ve Anadolu Nuh'un gemisi, insanlığın son sığınağıdır diyorum. Tarih boyunca böylesine güzel bir ahlaki tavrımız olmuş bize sığınanlara karşı. Dünyanın dört bir kıtasında bizden yardım isteyen eli asla geri çevirmemişiz. Bu çok önemli bir tarihi hakikat. Şu an başka bir yakıcı hakikat var karşımızda. Sürgit büyüyen, nereye varacağı belli olmayan göçmen, sığınmacı sorunu. Göçmen sorunu kontrolümüzden çıkma istidadı gösteriyor. Eğer önlem alınmazsa çok büyüyebilir ve hepimizi, göçmenlerin kendilerini de derinden sarsacak boyutlar kazanabilir. Benim anlayamadığım şey şu. Yığınla Afganlı nasıl olup da sınırı bu kadar rahat geçebiliyor? Buna gelmeden, çıkmadan dur diyecek insanlar neden yok denecek kadar az? Türkiye'nin güçlü ve kapsamlı bir göçmen stratejisine ve politikasına ihtiyacı var. Görünen o ki bu mesele ziyadesiyle büyüyecek ve başımızı çok ağrıtacak. O yüzden merhamet, adalet ve asalet vazgeçilmez ilkelerimiz olmalı burada. Yusuf Kaplan.